Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, harika mayalı akıtmalar yapacağız. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, akıtma ya da krep harcımız için uygun bir karıştırma kabına bir silme yemek kaşığı toz pakmaya ve bir buçuk yemek kaşığı şekeri alıyorum. Üzerine ocakta biraz ısıtmış olduğum klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı ılık sütü ilave ediyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyorum ve ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için bu şekilde beş altı dakika kadar bekliyorum ve beş altı dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve mayamız aktif hale gelmiş, kabarmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yine ocakta biraz ısıtmış olduğum iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki su bardağı ılık su ilave ediyorum ve çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler karıştıktan sonra unu yanıma alıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ediyorum ve bir yandan da çırpma teliyle karıştırıyorum. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Ben bugün toplamda üç su bardağı un kullandım. Son bardağımın dibinde bir parmak kadar unum kaldı. Un ilavesini tamamladıktan sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ve daha sonra kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi krep harcından bir tık daha yoğun diyebilirim. Kıvamını görüyorsunuz ve şimdi üzerine bir streç film kapatıyorum. Ve üzerine temiz ve kuru bir bez koyuyorum, mayalanmaya bırakıyorum.
kırk beş dakikanın sonunda hamuru açıyorum ve çok güzel bir şekilde mayalanmış gördüğünüz gibi. Pişirme işlemine geçmeden önce kepçeyle yavaşça şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada tavayı ocağımın en büyük gözünde kısık ateşte iyice ısıttım ve ben ilk krebimi tavayı biraz sıvı yağ ile yağladıktan sonra pişirdim. Tavayı yağlama işlemini sadece ilk krebinizde yapmanız yeterli ve şimdi gördüğünüz gibi tavayı hiç yağlamadan bir kepçe yardımıyla hamurdan biraz döküyorum. Ve hamuru kepçeyle tavaya yayıyorum. Burada bir kaşık da kullanabilirsiniz. Evet, hamuru güzelce tavaya yaydıktan sonra ocağın en büyük gözünde kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. Ve bir spatula ile kontrol ediyorum. Piştiğini gördükten sonra ters çeviriyorum. Ve diğer tarafını da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Ve diğer tarafı da pişen krebi tavadan alıyorum. Ve bir çatal yardımıyla üzerine bolca tereyağı sürüyorum. Kalan krep harcım bitene kadar hepsini aynı şekilde pişirerek tamamlıyorum.
Evet, pişirdiğim son krebi de tabağa alıyorum ve bütün kreplerde yaptığım gibi üzerini bolca tereyağı ile yağlıyorum. Kreplerinizin büyüklüğüne göre sayısı değişebilir. Fakat bu ölçülerle toplam sekiz tane krep çıktı ve son krebimi de yağladıktan sonra artık servise hazırlar. İnanılmaz lezzetli, yumuşacık, sünger gibi bir krep oldu gerçekten. Eğer daha önce bu şekilde mayalı denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.